Sağa doğru düzgün B manyetik alanında konulan şekildeki telden I akımı geçiyor. Manyetik alan çizgileri eşit aralıklı olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. KL bölümüne etki eden manyetik kuvvet LM bölümüne etki eden manyetik kuvvetten büyüktür. Arkadaşlar akım geçen tel manyetik alanlı bölgedeyken uygulanan manyetik kuvvet B çarpı I çarpı L çarpı sinüs alfa ile bulunur. B'miz arkadaşlar iki bölge için yani KL ve LM için aynı. Akımlarımız da aynı. O zaman L çarpı sin alfa yani manyetik alan çizgilerinin dik gördüğü kesite bakmamız gerekiyor. O zaman KL aralığı için bakın bu kadar bir kesit 1, 2, 3, 4 bölme. LM aralığı için bu kadar bir kesitimiz var. Yani burası da 3 bölme olmuş oldu. O zaman KL bölümüne etki eden manyetik kuvvet LM bölümüne etki eden manyetik kuvvetten büyüktür. Doğru. 2. KL ve LM bölümlerine etki eden manyetik kuvvetler zıt yönlüdür. Akıma baktığımız arkadaşlar yukarı çıkıyor. O zaman baş parmağımızla akımın yönünü gösterdiğimizde manyetik alan sağa doğru olacak. Sağa doğru. Ve avuç içi manyetik kuvvetin yönünü göstereceği için içeri yönde bir manyetik kuvvete maruz kalıyor. Buna baktığımızda ise bu da dışarı yönde bir manyetik akım aşağı doğru geldiği için dışarı yönde bir manyetik kuvvete maruz kalacak. Akımın yönünü baş parmak, manyetik alanın yönünü sağa doğru gösterdiğinizde burada avuç içi yukarıyı gösterdiği için dışarı yönde yani sayfa düzleminin dışına doğru olmuş olacak. Yukarı dediğim ekrandan dışarı doğru olmuş olduğu için dışarı yönde. Şimdi o zaman ne oldu? Manyetik kuvvetler zıt yönlü mü? Evet. 3. KL ve LM bölümünü etki eden manyetik kuvvetler aynı yöndedir. Zaten 2 doğruysa arkadaşlar 3 yanlış. Onun için cevap 1 ve 2 D seçeneği doğrudur. Aynı düzleme yerleştirilen sonsuz uzunluktaki tellerden I1 ve I2 akımları geçmektedir. X noktasındaki manyetik alan 0 olduğuna göre Y noktasındaki manyetik alan şiddeti kaç K I bölü D'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X noktası burası. Buradaki manyetik alanın 0 olduğu belirtiliyor. Şimdi I1 akımı geçen telimiz burada içeri yönde sağ el kuralına göre içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. B1 diyelim. İkinci telimiz de burada yine sağ el kuralına göre dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor ki demek ki burada bileşke manyetik alan 0. O zaman arkadaşlar B1 B2 eşit olmalı. Şimdi B1 yazalım. Düz telin çevresinde akım geçen düz telin çevresinde oluştuğu manyetik alan K çarpı 2 tane I 5I bölü aradaki dik uzaklık D şeklinde bulunuyordu. İkincisi için yazdığımızda bakın buradaki dik uzaklığımız burası olacak arkadaşlar. Yani şöyle dik yazarsak burayı. Buradaki açımız bakın büyük üçgeni düşündüğümüzde 53 derece olmuş oluyor. Şurası 53 derece yazalım.
O zaman bakın 90'ın karşısı D ise 53'ün karşısı, hani 5K dediğimiz D ise 4K dediğimiz 0.8D olur arkadaşlar, burası açının karşısı. O zaman K çarpı 2 tane i'miz I2 bölü D'miz de arkadaşlar dik uzaklığımız 0.8D bulduk. Şuraya 0.8D yazdığımızda bakın karşımıza K'lar gitti, 2'ler gitti, D'ler gitti. Ne çıktı arkadaşlar? 5 çarpı 0.8 yani 4i'ye eşitmiş I2. Yani I2'nin 4i olduğunu arkadaşlar bulduk. Birinci bilgiden buna ulaştık. Şimdi bize Y noktasındaki bileşke manyetik alanı soruyor. O zaman arkadaşlar onu da şöyle rengini değiştirerek yapayım. Şimdi birinci yani I1 teli için konuşuyorum. Sağ el kuralına göre dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor. O zaman dışarı diyorum. B1 diyorum. K çarpı 2 tane 5i bölü akımız 5'ydi. Dik uzaklığımız arkadaşlar burası. Yani şurayı şöyle 90 derece olarak alırsam burası 37 ise şuradaki açımız arkadaşlar 53 derece olmuş oldu. O zaman şimdi 90'ın karşısı D ise 53'ün karşısı burası 0.8D olmuş olacak. O halde dik uzaklığımızda arkadaşlar 0.8D yaptı. 0.8D yazalım. Şimdi gelelim I2 akımı geçen tel bu Y noktasında sağ el kuralına göre içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. B2 diyorum. K çarpı 2 tane 4I bölü aradaki uzaklığımız D kadar arkadaşlar. D kadar. Şimdi biri içeri biri dışarı olduğu için farkını alacağım. Arkadaşlar burası 10. 10'u 0.8'e bölersek 10 bölü 0.8. Yani buna da 8 bölü 10 dersem 100 bölü 8 12,5 yapıyor. Burası arkadaşlar 12,5. Burası ise 8. 12,5'tan 8'i çıkarırsak 4,5 yapar. Yani bu daha büyük olduğu için arkadaşlar 12,5 olduğu için o zaman dışarı yönde BY diyelim 4,5 tane K I bölü D çıktı. 4,5'da 9 bölü 2 olduğu için cevap 9 bölü 2 K I bölü D, E seçeneği doğrudur. Sayfa düzlemine dik sonsuz uzunluktaki XY tellerinden I ve 4I akımları geçiyor. X telinden geçen akımın K noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B olduğuna göre K noktasındaki bileşke manyetik alanın büyüklüğü kaç B'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dışarı yönde bir akım geçmiş. Sağ el kuralına göre bükülmüş dört parmağımızla kavradığımızda bakın baş parmağımız dışarıya. Bükülmüş dört parmağımızda manyetik alanın yönünü gösteriyor. O zaman arkadaşlar saat yönünün tersi yönde şu şekilde manyetik alan oluşurken tam K noktasına geldiğimizde sola doğru bir manyetik alan etkisi oluyor ve buna B demişler arkadaşlar. B şiddetinde demişler. Hemen B'yi yazalım. K çarpı 2 tane I Bölü aradaki uzaklığımız. Arkadaşlar buna D diyelim. 30 60 90 üçgeni olduğu için buna da 2D diyeceğiz. O zaman demek ki uzaklığımız da D kadar. Şimdi gelelim Y teline. Y telinden 4i içeri yönde akım geçmiş. O zaman baş parmağım içeriği tuttuğunda bükülmüş 4 parmağımla düşündüğümde saat yönünde bir manyetik alan oluşturuyor bu şekilde. K noktasına geldiğimiz anda yarıçap vektörüne dik şöyle bir manyetik alanımız var. Bunun şiddetini buluyorum şimdi arkadaşlar. Buna B üssü diyelim. B üssüne baktığımızda K çarpı 2 tane 4i bölü uzaklığımız 2D. O zaman arkadaşlar yukarıdaki 2Ki bölü D'ye B dedik. Bu onun 2 katı olduğu için 2B şiddetinde olmuş olacak. Yani şiddeti de 2B'dir diyoruz. Peki aralarındaki açıya bakalım. İki tane vektörümüz var. Aralarındaki açıdan yararlanıp buradan bileşke manyetik alana ulaşacağız. Burası 60 derece. Burası 60 derece ise arkadaşlar şuranın toplamının 120 derece olduğunu görüyoruz. Burası 120 derece. Şimdi 120 özel durumuna göre iki vektörümüz var. B ve 2B şiddetinde ve bunların bileşkesini bulacağız. 120 özel durumunu kullanmak istediğimizde iki vektör şiddetçe eşit, aralarındaki açı 120 derece ise bileşke ikisinin tam ortasından kollardaki kuvvetlerin bir tanesine eşit oluyordu. Ama burada eşit değil öğretmenin vektörlerin şiddetleri. Biz bunu ikiye parçalıyoruz. Diyoruz ki B artı B şeklinde düşünelim. Önce bir B'yi kullanalım. Sonra kalan B'yi de kullanırız. Şimdi B ile B'nin bileşkesi, bakın şu ikisinin vektörel toplamı ikisinin tam ortasından yani 60'a 60 bölecek şekilde bir tanesine, kollardaki kuvvetlerin bir tanesine eşit oluyor. Yani B diyoruz. Peki bu B'ler gitti mi? Bileşkesi bu. Geriye ne kaldı? Bıraktığımız B ile bu ikisinin bileşkesi olan B. Aradaki açı kaç derece? 60 derece. O zaman bu ikisinin de bileşkesi ikisinin tam ortasından kollardaki kuvvetin bir tanesinin kök 3 katına eşit olacak. 60 özel durumundan. Ve buradan da B kök 3 buradaki bileşke manyetik alanı bize gösterir. Cevap B seçeneği doğru olur. Sayfa düzlemine dik dışarı doğru olan B manyetik alanına konulan sonsuz uzunluktaki paralel tellerden eşit büyüklükte I akımı geçmektedir. Tellere uygulanan bileşke manyetik kuvvet sıfır olduğuna göre tellerin arasındaki D uzaklığı aşağıdakilerden hangisine eşittir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada iki tane manyetik kuvvetimiz var. Birincisi akım geçen tellerin birbirlerine uyguladığı manyetik kuvvet. Mesela soldaki tel için konuştuğumuzda zıt yönde akım geçtikleri için bu teller birbirlerini itiyor. Bu kuvvete F1 dediğimizde F1'i nasıl buluyoruz? K çarpı 2 tane I1 çarpı I2 yani I kare bölü aradaki uzaklık D çarpı karşılıklı gelen ortak boy L.
Bir diğeri de akım geçen tellere manyetik alanlı bölgede uygulanan manyetik kuvvetimiz var. Şimdi yukarı yönde akım geçiyor. Baş parmağımız yukarıyı gösterdiğinde manyetik alanda dört parmağımız dışarıyı gösterecek. Ve avuç içimizde manyetik kuvveti gösterdiğinde bakın F2 kuvvetimiz de sağa doğru bir kuvvet olmuş oldu. Ve arkadaşlar o da manyetik alanlı bölgede uygulanan manyetik kuvvet B çarpı I çarpı L ile bulunuyor. Dik gördüğü için sinüs alfamızı yazmamıza gerek yok. İşte bu ikisi birbirlerine eşitmiş arkadaşlar. Çünkü bileşke manyetik kuvvet sıfır olduğu söylenmiş. F1 F2'ye eşitse eşitliyorum şimdi. K çarpı 2 tane I kare bölü D çarpı L'yi B çarpı I çarpı L'ye eşitledim. Arkadaşlar tabi buradan bizden istenilen D uzaklığının neye eşit oldu? D'yi buradan çekeceğim. D'yi çekiyorum bakın. D'yi bu tarafa atalım. K çarpı 2 tane I kare çarpı L bölü B çarpı I çarpı L eşittir D dedim. Şimdi götürmeleri yapalım arkadaşlar. Buradan bakın L'ler gitti. I karenin bir tanesi i'ye gitti. Yukarıda bir i kaldı gibi düşünün. O zaman D mesafesi sonuç olarak arkadaşlar 2 tane K I bölü B ifadesine eşit oldu. 2Ki bölü B de B seçeneğinde arkadaşlar mevcut. Cevap B seçeneği olmalı. Sürtünmesiz yatay düzlemde sayfa düzlemine dik ve içeri doğru manyetik alanın olduğu bölgede paralel levhalar arasında V hızıyla fırlatılan Q yüklü parçacık sapmadan ilerliyor. Buna göre manyetik alan büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar burada elektrik alanımız, üreticimiz buraya artı yükle, burayı da eksi yükle yüklediği için yükümüz de artı yüklü olduğu için bu cismi yatay sürtünmesiz düzlemde, yani ağırlığı arkadaşlar etkisi yok. O halde aşağı yönde bir elektriksel kuvvete maruz kalıyor. Aşağı yönde FE diyelim. Şimdi manyetik kuvvete bakalım. Sağa doğru atmışız. Baş parmağımız hareket yönlü. İçeri doğru manyetik alan var. Dört parmağımız içeriği gösterdiğinde avuç içi artı yüklü olduğu için manyetik kuvvetin yönünü gösterecek. Ve manyetik kuvvet elektriksel kuvvete eşit olursa buradaki cismimiz ne yapacak? Dümdüz yoluna devam edecek. O zaman manyetik kuvveti yazalım. Manyetik alanlı bölgede uygulanan manyetik kuvvet B çarpı Q çarpı, bu Q arkadaşlar, B çarpı Q çarpı V yardımıyla bulunuyor. Elektriksel kuvvetimiz de Q çarpı E. E de arkadaşlar V bölü D'ye eşit. O zaman Q çarpı gerilim olan V bölü D. Şimdi burada hızla V'yi yani gerilimi karıştırmayalım arkadaşlar. Bizden manyetik alanın büyüklüğü sorulduğu için manyetik alanı çekiyorum. B eşittir diyorum. Q'lar gidiyor arkadaşlar. Karşımıza gerilim olan V bölü V çarpı yani hız çarpı D çıkıyor karşımıza. Yani V bölü V çarpı D, yani A seçeneği burada doğru cevaptır diyeceğiz.
Nötr ve iletken çubuk şiddeti B olan sayfa düzlemine dik manyetik alan içerisinde O noktası etrafında sabit süratle döndürülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar sağ el kuralına göre bakın dışarı yönde manyetik alanımız var. Dört parmağımız dışarıyı gösterdiğinde hareket yönüne bakarsak arkadaşlar sağa doğru, ilk hareket yönü sağa doğru olduğu için baş parmağımız sağı gösterdiğinde avuç içi artı yüklerin, avuç içinin tersi de eksi yüklerin bulunduğu bölgeyi gösteriyor. O zaman yukarısı eksi, aşağısı artı oldu şu an. OK arasında potansiyel fark oluşur. Evet, OK arasında arkadaşlar bir potansiyel fark oluşur. Yani akı manyetik alan kuvvet çizgilerini taradığı için bu iletken çerçevemiz akı değişimi gerçekleşir ve bu akı değişimde potansiyel fark, indüksiyon akımının oluşmasını sağlar. 2K ucu eksi yüklü, O ucu artı yüklüdür. Evet, üst uç eksi, aşağıdaki O ucu da artı yüklü olur. Doğru. 3 çubuğun dönme hızı artırılırsa OK arasındaki potansiyel fark artar. Arkadaşlar burada iletken çubuğumuz döndürüldüğünde bu hızına V dersek ortalama hızı V bölü 2 olmuş oluyor. Ve biz EMK değerini eksi B çarpı ortalama hız yani V bölü 2 çarpı L ile buluyoruz. O zaman hızı artırıldığında ne olacak? EMK değerimiz de buna bağlı olarak artacak. Çubuğun dönme hızı artırılırsa OK arasındaki potansiyel fark artar bilgisi de doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Bobin, R direnci ve üreteçten oluşan şekil 1'deki devrede kapalı olan S anahtarı açılıp tekrar kapatılıyor. Bu sürede devreden geçen akımın zamana bağlı değişim grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre S anahtarının açıldığı ve kapandığı anlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar başlangıçta devremizde bir akım geçmiş ve bu akımın arkadaşlar bakın bu süre içerisinde gördüğünüz gibi azaldığını görüyoruz. Yani T2T zaman aralığında arkadaşlar açılıyor. Yine burada akım sıfırlandıktan sonra 3T 4T aralığında da anahtarımız kapatılmış. O halde bize S anahtarının açıldığı ve kapatıldığı anlar için aşağıdakilerden hangisi doğru? Açıldığı an arkadaşlar T anı olmuş oluyor. Bakın T anında açılmış ki ne oluyor? Akım sıfırlanacak. Sıfırlanacak. Bu hemen şak birden zaman geçmeden gerçekleşmiyor tabii. Belli bir süre içerisinde gerçekleştiği için ve değişimde gördüğünüz gibi yavaşlayan bir azalma oluyor bu. Sonra 3T anında da arkadaşlar kapatılmış. Niye? Çünkü baş akım sıfırlandı. Anahtarı kapattığımızda devreden akım geçiyor. Hemen şak birden I değerine ulaşmıyor. Ne yapıyor? Yavaşlayan bir artma şeklinde I değerine ulaşıyor. 3T anı da kapatılmış oluyor. T anında açılmış ve 3T anında kapatıldığı için ikisini sağlayan B seçeneğimiz burada doğru cevaptır diyeceğiz.
Şekildeki devrelerde X, Y, Z, T lambaları saç ve bobinlerle doğru akım ve alternatif akım kaynaklarına bağlanmıştır. Buna göre hangi lambalar üreteçler devreye gerilim sağladığı sürece sürekli ışık verir arkadaşlar? Sürekli ışık verir. Arkadaşlar birinci devremiz doğru akım devresi. Doğru akım devresinde kondansatör boşken devreye üretici bağlarsanız dolana kadar devrede bir akım geçer ve X'ten akım geçtiği için de lamba yanar. Ama dolduktan sonra bakın ne oluyor? Kondansatör arkadaşlar doğru akım devresinde yük depolamaya yaradığı için bir süre sonra devreden akım geçmesini, kısa bir süre sonra tabii geçmesini engeller. Çünkü içerisinde yalıtkan bir malzeme var. Ondan dolayı da sürekli bir akım elde edemezsiniz. X lambası sürekli yanmaz. İkinci devremiz yine doğru akım devresi ama bobin kullanılmış arkadaşlar. Bobin burada bir direnç vazifesi görüyor. Zaten lambamızda arkadaşlar burada içerisindeki dirençten dolayı direnç vazifesi görüyor. Yani doğru akım devresinde burada sürekli bir pil bitene kadar arkadaşlar sürekli bir akım oluşur. Bu sürekli akımda Y ışığının sürekli yanmasını sağlar. 2 sürekli yanar. Üçüncü devremize baktığımızda alternatif akım devremiz var, kondansatörümüz ve lambamız var. Kondansatörler alternatif akım devrelerinde direnç vazifesi görürler. O halde devrede bir direnç vazife gördüğü için bu devremizde lambamız sürekli ışık verir, yanar. Yine bobinle lambamız kullanılmış. Alternatif akım devresinde bobinimiz normal iç ohmik direncin haricinde bir de indüktif reaktans dediğimiz manyetik alana karşı gösterdiği zorluk derecesinden dolayı ayrıyeten bir direnç özelliği daha gösterir ve sonuçta arkadaşlar devrede akımın geçmesini sağladığı için T lambamız sürekli ışık veren bir pozisyonda olur. O halde arkadaşlar Y, Z ve T'miz, Y, Z ve T'miz sürekli ışık veren bir yapıya sahip olur. Cevap C seçeneği doğrudur. Şekildeki devrede direnç ve boş durumdaki kondansatörün uçlarına V1 ve V2 voltmetreleri bağlanmıştır. Anahtarlar kapatıldıktan kondansatör dolana kadar geçen sürede V1 ve V2 voltmetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bu bir doğru akım devresi. Anahtarı kapattığımızda kondansatör dolana kadar devreden bir akım geçiyor. Kondansatör dolduğu anda devrede akım sıfırlandığı için şimdi R direncinden akım geçerse ne olur? R direnci bir gerilim değerini gerilim kullanır. Eğer sıfırlanırsa sıfırlandıktan sonra artık arkadaşlar akım geçmediği için gerilimi sıfır olur. O halde arkadaşlar başlangıçta bir gerilim değerini ölçerken sonra sıfırlandığı için V1 gerilimi azalacak. Azalır arkadaşlar V1 gerilimi. V2'ye baktığımızda ise kondansatörlerin gerilimleri Q eşittir V çarpı C bağıntısına göre sığamız sabit.
Yükü yani dolarken yükü artıyor. Arttığı sürece gerilimi artıyor arkadaşlar. Yani demek ki bu dolmaya yaklaştıkça gerilimi de maksimum değere ulaşıyor. O halde arkadaşlar en son durumda zaten V gerilimi tamamını bu kullanıyor. Başlangıçta paylaşarak kullandığı için en sonda hepsini akım geçmediği için R kullanmadığından kondansatör kullanmış oluyor. Ondan dolayı da kondansatörün kullandığı gerilim artmış oluyor. Yük miktarı maksimum seviyeye ulaştığında gerilimi de maksimum değere ulaşmış oluyor. Yani giderek artan bir yapıya sahip oluyor. O halde cevap A seçeneği burada doğrudur diyeceğiz. X ve Y transformatörleri şekildeki gibi bağlandığında girişteki V1 gerilimi ile çıkıştaki V2 gerilimleri eşit oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? X ve Y yükselticidir. Arkadaşlar bu yükseltirse, bu da yükseltirse ne olacak? Toplamda yükselmiş olacak. Olmadı, eşitlenemez. X ve Y alçaltıcıdır. X alçalttığında Y de alçaltırsa toplamda alçalmış olur. Yani V2 V1'den küçük olur. Olmaz. X yükseltici, Y alçaltıcıdır. Evet, X yükseltmiş, aynı miktarda Y de alçaltmışsa V1 V2 eşit olabilir. X alçaltıcı, Y yükseltici. X alçaltmış, Y de alçalttığı kadar yükseltirse V1 V2 eşit olabilir. O zaman buradaki gerilimlerin eşit olabilmesi için 3 ve 4 yapılabilir arkadaşlar. Cevap C seçeneği doğrudur. Sarım sayıları sırasıyla NK, NL, NM, NP olan AB transformatörleri şekildeki gibi bağlandığında girişe uygulanan 200 volt çıkıştan 40 volt olarak elde ediliyor. Çıkıştan 10 voltluk gerilim elde etmek için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş arkadaşlar. Buradan 10 volt alacağız. Bileşik transformatörlerde giriş gerilimin çıkış gerilimine oranı 1, 3, 2, 4 bağıntısıyla yani NK çarpı NM bölü NL çarpı NP şeklinde bu oranlanabiliyor, bulunabiliyor arkadaşlar. Buna göre bakın 40 iken bunu ne yapacağız? 10 yapacağız. 40 iken 10 yapabilmek için demek ki 4'te 1'ine düşüneceğiz. Yani ya arkadaşlar K ve M'yi iki katına çıkaracağız ya da L ve P'yi yarıya indireceğiz. O halde NK iki katına çıkarılmalı. Sadece arkadaşlar bunu yaptığımızda NK'yı iki katına çıkarttığımızda olmaz. NL iki katına çıkarılmalı. Sadece bunu iki katına çıkarttığımızda zaten gerilimi artırmış olur. Olmaz. NM yarıya indirilmeli. M'yi yarıya indirirsek arkadaşlar yine alt tarafı iki katına çıkarmış gibi oluyoruz. Olmaz. NP'yi yarıya indirilmeli. P'yi yarıya indirirsek arkadaşlar tek başına bu da olmaz. Bakın her birisini tek tek yaptığınızda olmaz. Ama arkadaşlar iki tanesini birlikte yaparsak mesela NK'yı iki katına çıkarırsak, bakın NK'yı iki katına çıkarırsak burayı yarıya indirgemiş gibi oluyoruz.
Yine P'yi de yarıya indirirsek, bakın burayı da yarıya indirirsek tekrar yarıya indirdiğimiz için 4'te 1'ine indirmiş oluyoruz. Yani arkadaşlar NP bölü 2 yaparsak, NK'yı da 2 katına çıkarırsak 2NK yaparsak o zaman ne oluyor? Oransal olarak baktığımızda 4'te 1 oranına indirgemiş oluyoruz. 4'te 1 oranı indirgersek burada gerilimimiz 10 volta iner. Yani 1 ve 4 birlikte yapılırsa arkadaşlar bu şekilde bir sonuca ulaşırız. Onun için şıkları tek tek denediğinizde çıkmıyorsa arkadaşlar ÖSYM'de çıkmış böyle bir soru var. Birlikte yapmanız da gerekebilir şıklarda. Onun için birlikte yapılması gereken durumlara da bakmanız lazım. Cevap C seçeneği doğrudur.